Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Hoca. Bu videomuzda sizlerle birlikte kimya ve elektrik konusuna devam ediyoruz. Standart olmayan koşullarda pil potansiyelinden bahsedeceğiz. Bunun devamında da Nernst denkleminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Nernst denklemi ile ilgili hesaplamaları da birlikte yapacağız. Hem burada kullandığımız PDF'i hem de diğer PDF'lerimizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hem de bundan önceki ve sonraki videoları içeren oynatma listeleri de yine açıklamada mevcut. Oradan girerek o videolara ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Bizim şimdiye kadar gördüğümüz pil potansiyelleri standart piller içinde. Standart pil dediğimiz bizim neydi arkadaşlar? Yani verilen potansiyeller neydi? 1 molar, bakın burada yazıyor standart şartlar 25 santigrat derece sıcaklıkta 1 molarlık çözeltileri içinde. Eğer gaz ise buradaki elektrotlar, o zaman da 1 atmosfer basınç olmasına bakıyorduk. Yani bize verilen şimdiye kadarki bütün değerleri biz 1 molarlık çözeltiler için kabul edip standart şartlardaki potansiyelini hesaplıyorduk. Mesela bakır ve gümüş pilinin standart şartlarda bu ne demek? Mesela 1 molar gümüş ve 1 molar bakır içeren çözeltilerindeki hesaplanan potansiyeli 0,28 volttu. Ancak buradaki maddelerin miktarları değişirse ki burada dengeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Dengede biliyorsunuz katıların miktarının değişimi beni ilgilendirmiyordu. Yani bakır elektrodun ya da gümüş elektrodun miktarının büyümesi, küçülmesi, genişlemesi beni ilgilendirmiyor. Bunlarda meydana gelen değişiklikler beni ilgilendirmiyor. Beni burada ne ilgilendiriyor? Beni burada çözeltilerin derişimlerinde meydana gelen değişimler ilgilendiriyor. Eğer gümüş içeren çözeltiye su eklerseniz ya da gümüş içeren bir tuz eklerseniz siz bunun derişimini değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde bakır iyonları içeren çözeltiye su ekler, su buharlaştırır. Ya da o tuzdan biraz daha ilave ederseniz bakır iyon derişimini değiştirebilirsiniz. Buna bağlı olarak da hani daha önce biz 11. sınıf konularında Le Chatelier'i görmüştük. Le Chatelier'e göre denge ürünlere ya da girenlere doğru yürür şeklinde biz bunu ifade ediyoruz. Eğer bizim yaptığımız etki neticesinde denge ürünlere doğru yürürse pil potansiyeli standarttan daha büyük olur veya pil potansiyeli artar diyoruz biz buna. Eğer pil bir şekilde arkadaşlar girenlere yönelirse, yani tepkime denklemi girenlere yönelirse o zaman da ne olur diyoruz biz? Pil potansiyeli azalır diyoruz. Şimdi yukarıda, özür dilerim, aşağıda daha ayrıntılı anlatacağız ama mesela gümüşün miktarının artması dengeyi ürünlere doğru yönlendirir. Ama bakırın miktarının artması dengeyi girenlere doğru yönlendirir. Bunu siz nereden biliyorsunuz? Dengeden doğru biliyorsunuz. O zaman biz ne diyoruz? Ürünlere doğru yönelirse pil potansiyeli artar.
Girenlere doğru yönelirse pil potansiyeli azalır diyoruz. Hemen aşağıda bakın bununla ilgili bir tepkime denklemi verilmiş zaten. Bakın tekrar söylüyorum. Katı olan maddeler dengede de yazılmadıkları için bunların miktarlarındaki değişim beni ilgilendirmiyor. Beni buradaki çözeltilerin derişimleri ilgilendiriyor. Mesela burada ne olmuş bakın. Gümüş artı iyon derişimi artmış. Ne olabilir bu? Nasıl olabilir? Aynı sıcaklıkta su buharlaştırmış olabiliriz. Veya gümüş içeren yarı hücreye biraz daha gümüş nitrat katısı ekleyerek çözmüş olabiliriz. Sonuç itibariyle eğer gümüş iyon derişimi artarsa, denge giren ürünlere doğru yürürse, değil mi? Ürünlere doğru yürürse yukarıda da ne dedik biz? Pil potansiyeli artar diyoruz. Tepkimedeki girenlerdeki maddenin yani katot derişimi artarsa denge ne tarafa doğru yürür arkadaşlar? Ürünlere yürür diyoruz. Yönlenir ve pil potansiyeli ne olur buna bağlı olarak da artar diyoruz. Çok önemli. Dikkat edin. Aslında çok kolay. Dediğim gibi denge ile ilgili olduğu için çok kolay. Aynı şekilde bakın ürünlerdeki bir maddenin gördüğünüz gibi nesi? Derişimi artarsa denge bu sefer girenlere doğru yürür. Girenlere doğru yürürse de pil potansiyeli ne olur? Azalır diyoruz. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Burada bazı kaynaklarda bunu bu şekilde anlatıyor. Şimdi bakır artıya yükseltgenmiş. O zaman bakırın olduğu kap nedir? Anottur. Ve diyorlar ki işte anot kaptaki çözeltinin derişimi artarsa denge girenlere doğru yürür. Buna bağlı olarak da pil potansiyeli azalır falan diye anlatıyor ama gerek yok. Eğer siz bakın şu tepkime denklemini yazarsanız, yazdıktan sonra zaten katılarla bir işimiz yok. Buradaki maddelerden hangisinin derişimi arttığında denge ne tarafa doğru yönleniyor bunu anlayabilir. Ve yok işte anottaki derişim artarsa şöyle olur, katottaki derişim artarsa böyle olur gibi bir ezbere girmek zorunda kalmazsınız arkadaşlar. Ne oldu bakın, tepkimede ürünlerdeki maddenin yani anot derişimi artarsa denge girenlere, değil mi? Girenlere yönlenir ve pil potansiyeli buna bağlı olarak ne olur arkadaşlar? Azalır diyoruz. İyon derişimini artırmak için az önce bahsettik yukarıda, tekrar söyleyelim. Aynı iyonu içeren bir tuzdan bir miktar daha çözmek. Mesela ben burada bakırın miktarını artırmak istiyorsam ne yapıyorum arkadaşlar? Bunun olduğu kaba bakır nitrat ekliyorum. Şimdi paranteze niye gerek var burada? Gerek yok tabii ki. Ya da alışkanlığı olmuş gene. Bakır nitrat eklersem o zaman bakır iyonun derişimini arttırırım. Ya da aynı sıcaklıkta çözeltiden su buharlaştırmak. Molarite eşittir N bölü V olduğu için hacmi azaltırsam ben bir şekilde su buharlaştırarak gene derişimini ne yapmış olurum o kaptaki arttırmış olurum. İyon derişimini azaltmak için ise iyonları çöktürecek başka bir madde ilave etmek. Genelde arkadaşlar bunun için sülfürler kullanılıyor. Sülfürü katıyorsunuz. Mesela bakır ve sülfür arasında bir kompleks oluşuyor. Buna bağlı olarak da ne oluyor arkadaşlar? Oradaki bakır iyon derişimini azaltabiliyorsunuz. Veya gümüş sülfürle bir çökelek oluşturuyor katı. O zaman ne oluyor? Dediğim gibi oradaki maddenin miktarı azalıyor ki bu size zaten sorunun altında verilir. Der ki sülfürlerle Gümüş ya da bakır her neyse çökelek oluşturur veya çözünmez diye size zaten bunu verecek. Aynı sıcaklıkta çözeltiye su ilave ederseniz de gene molarite eşittir N bölü V'yi biliyorsunuz. Hacim artarsa ne olur arkadaşlar? Derişim azalır diyoruz. Isı da daha önce aslında Le Chatelier'de de vardı bu. Isı sanki bir maddeymiş gibi endotermikse girenlere, egzotermikse ürünlere yazılıyor. Ama biliyorsunuz bu pil tepkimeleri neydi arkadaşlar? Egzotermik tepkimelerdi. Yani galvanik hücreler egzotermik olarak çalışıyor. Yani dışarıya ısı veriyor. Bundan dolayı ısıyı ben nereye yazıyorum? Ürünlere yazıyorum. Eğer ısı artarsa denge girenlere doğru yürüdüğü için pil potansiyeli buna bağlı olarak ne olmasını bekliyorum arkadaşlar? Azalmasını bekliyorum. Isı artışı da ürün artışı gibi tepkimeyi ne tarafa yönlendirir? Girenlere yönlendirir ve pil potansiyelinin ne olmasını arkadaşlar? Azalmasına neden olur diyoruz. Hemen 45. sorumuz var. Bunlarla ilgili hemen bakalım arkadaşlar. Normalde bakın standart şartlarda potansiyelleri verilmiş bunların, değil mi? Normalde ben ne yapıyorum? 1 molar, 1 molar oturuyorum. Hangisi yükseltgenir, hangisi indirgenir? Pil potansiyelini hesaplıyorum. Bakalım bana ne sormuş? Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Gümüş yarı hücresine su eklenirse pil potansiyeli azalır demiş. Şimdi o zaman benim ne yapmam lazım bir kere burada? Pilin denklemini yazabilmem lazım ki, değil mi? O zaman artış neticesinde hangisi arttığında denge ne tarafa doğru yürür onu bilebileyim. Şimdi ikisinin indirgenme potansiyeli verilmiş. İndirgenme potansiyeli daha büyük olan gümüş olduğu için arkadaşlar gümüş indirgenir. Şöyle Ag artı Ag katısına dönüşüyor. Peki o zaman ne olur? Bakır yükseltgenir arkadaşlar. Üstteki tam tersi şekilde gerçekleşir. O zaman onu da ben buraya böyle yazayım. Bakır katısı neye dönüşür? Bakır iyonlarına dönüşür. Benim pil tepkimem bu şekilde. Şimdi bakalım. Ag yarı hücresine su eklenirse. Şimdi Ag yarı hücresine sen su eklersen ne olur? Buradaki hacim artar. Hacim artarsa da ki buradaki derişim ne olur? Azalır. Neredeki derişim azalır? Ag iyon derişimi arkadaşlar azalır. Ag iyon derişimi azalırsa o gümüş artı iyonların derişimini arttırmak için denge girenlere doğru yürür. Girenlere doğru yürürse de ne dedik az önce? Pil potansiyeli azalır dedik. Burada da öyle demiş. Doğru o zaman. Bakır yarı piline su katılırsa pil potansiyeli artar demiş. Bakır yarı piline su katarsam o zaman bakın gördüğünüz gibi bakır iyonlarının derişimini azaltıyorum. O zaman denge onu artırmak için ürünlere doğru yürür. Buna bağlı olarak da pil potansiyeli ne olur? Artar. Bu da doğru bir ifade. Sıcaklık artırılırsa demiş. Hemen sıcaklığı bir yerine koyalım. Neydi bu? Galvanik hücre kendi kendine çalışıyor. O zaman ısı nerede? Ürünlerde. Artırılırsa demiş. Artırdım. Denge girenlere doğru yürüdü. Girenlere doğru yürüdüğü için de pil potansiyeli ne oldu? Azaldı ama burada artar demiş arkadaşlar. Üçüncü ifademiz yanlış. Cevabımız 1 ve 2'ymiş.
Devam edelim. Bakın gene bir tane sorumuz var. Kurşun nikel yarı hücreleri kullanılarak hazırlanan pil ile ilgili demiş. Şimdi bu pilde kim anot, kim katot, nasıl karar vereceğim? Bana aşağıda aktiflik sıralamasını da vermiş arkadaşlar. Nikel daha aktifse arkadaşlar nikelin olduğu taraf nedir? Anottur. Öyle değil mi? O zaman nikel yükseltgenerek nikel iyonlarını oluşturur. Nikel artı 2 oluşturuyormuş bakın. Onu da nereden anladım? Burada anlayamadım aslında. Öyle yazdım evet. Diğer tarafta kurşun ne olacak o zaman? Kurşun artı 2 ne yapacak? Tepkimeye girerek kurşun katısına dönüşecek. Bu da nikel katısı. Evet. Tepkimemizin denklemi arkadaşlar bu şekilde. Nikel ne oldu? Yükseltgendi. Kurşun ise indirgendi. Nikel anot, kurşun katotmuş diyoruz. Kurşun yarı hücresine kurşun nitrat ilave edilirse pil gerilimi azalır demiş. Arkadaşlar kurşunun olduğu tarafa kurşun içeren iyonlar ilave edilirse bakın bunun miktarını artırmış oluyorsunuz siz. Değil mi? Katıları bakın istiyorsanız direkt çizebilirsiniz. Çünkü onların değişimiyle benim bir işim yok. Kafanızı karıştırmasın. Beni sadece buradaki iyonlar ilgilendiriyor. O zaman denge ne tarafa doğru yürür? Ürünlere doğru yürür. Ürünlere doğru yürüdüğü zaman da pil potansiyeli ne olur? Artar diyoruz ama o bize ne demiş? Azalır demiş. O zaman birincisi yanlış. Elektron akışı nikelden kurşun elektroda doğru olur demiş. Arkadaşlar burada kim yükseltgeniyor? Nikel. Nikel neydi? Az önce söyledik. Anot. Anotta üretilen elektronlar ne tarafa doğru gider? Katota doğru gider. Dolayısıyla elektron akımı nikelden kurşuna doğrudur. Bu doğru bir ifade o zaman. Nikel yarı hücresine su ilave edilirse edersem ne olur? Nikelin derişimi azalır. Denge o zaman ürünlere doğru yürür ve pil potansiyeli ne olur? Artar. Pil gerilimi artar demiş. Bu da doğru. Cevap 2 ve 3. Hemen bir soruda çok sizi yormadan A ve B yarı hücrelerinden bir pil oluşturulmuştur diyor. A yarı hücresine su katıldığında pil geriliminin arttığı gözleniyor. Bakın çok ilginç. Su kattığımda şöyle diyelim arkadaşlar bakın. A artı demek ki burada ürünlerde su kattığımızda derişimi azalmış, denge ürünlere doğru yürümüş ve pil potansiyeli ne olmuş? Artmış. Şimdi şöyle olsaydı ne olurdu? A burada olsaydı su kattığım zaman azaldığında denge girenlere doğru yürürdü. O zaman pil potansiyeli ne olurdu? Azalırdı. Arttığına göre demek ki A ürünlerdeymiş arkadaşlar. A ürünlerde yani A'nın iyonları ürünlerde olduğuna göre A'nın katısı girenlerde. B nerede? B'nin katısı ürünlerde. O zaman B'nin iyonları girenlerde. Ne oldu bakın? Dikkat edin buraya. A, A artıya dönüyormuş. Yani A'nın olduğu taraf anot. B artı B'ye dönüşüyormuş. Yani o zaman B'nin olduğu taraf neymiş? Katotmuş. Bunu da anlamış olduk. A elektrot anottur demiş. Anot diye zaten ben şimdi bunu buldum. Dış devrede elektronlar A'dan B'ye akar. Anottan katota doğru akar. Dolayısıyla A'dan B'ye akar. Doğru bir ifade olmuş oluyor.
B elektrodun kütlesi zamanla azalır demiş arkadaşlar. B'nin mi kütlesi azalıyordu? Biz ne diyorduk? Anot aşınır diyorduk. Öyle değil mi? Bakın zaten anot A katısı B A iyonlarına dönüştüğü için A'nın kütlesi ne olur? Azalır. Dolayısıyla burada zamanla kütlesi azalan A'dır diyoruz. Cevabımız ne? 1 ve 2 B seçeneği. Nernst'te devam edecektik aslında bu videoda ama arkadaşlar biraz uzun bir video olacak. Nernst'te de çünkü çok fazla soru var. Burada keselim. Bir sonraki videoda oradan devam edelim. Görüşmek üzere.